इस इश्क में मर जावा।
Şiirden bu kadar hoşlandığını bilmiyordum. Yenge, sana bir hediye vereceğim. Bu benim en sevdiğim şiir kitabım ve eminim sen de çok seveceksin.
Harika Siyah, çok teşekkür ederim. Günüm sayende güzel geçecek. Pekala, sen yoruldun. Biraz dinlen, tamam mı?
Tamam yenge.
Yarın tören için ilk kez evden çıkacağım. Ve Kabir'e Vansh'ın nişanlısını öldürdüğünü söyleyeceğim. Kimse benden şüphelenmeyecek. Kabir bilgiyi aldığında delil için geriye kalan bilgileri toplayacak. Ve Vansh hapse girecek. Ve ben tekrar özgür olacağım.
दिल ये तेरे बिना मानता ही नहीं, कुछ भी तेरे सिवा मांगता ही नहीं। तू जरूरी सा है अब तो हर हाल में, इसके आगे कोई रास्ता ही नहीं। आ तुझ में फना कर दूं मेरी जिंदगी, इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Evet, ben senin karınım ama ne düşündüğümü biliyorsun. Orada kal.
Yanlışlık olsa bile çok güzeldi. Bu arada senin şalını geri vermeye gelmiştim.
İlginç. İlk defa birini anlamakta zorlanıyorum Riddhima.
Vansh, sen de okuması ve anlaması kolay olan bir kitap değilsin. Bir bölüm bitmemişken başka bir hikayenin başka bir bölümü başlıyor.
Tanrı hayatın boyunca kullanman için akıl verdi. Hepsini birden kullanıp bitirme. Kafandan neler geçiyor senin?
Bir gün benden sürekli olarak şüphe etmeyi bıraktığında o gün sana hakkını vereceğim.
Hı hı. Eğlenceli değil. Eğlence eğer bir sır varsa vardır. Şifreli mesaj gibi. Bu çözülebilir. Seni anlamak ve bilmek. Kimsin sen? Fizyoterapist mi? Organizatör mü? Veya bir şair? Etkilendim tatlım.
Sanırım İşani ona telefondaki şiirden bahsetti. Ben şair değilim. Duygularımı öylesine kelimelere döktüm.
Eminim ki o yeteneğe sahipsin canım. Bugün senin iyi geceler şiirinle bitecek.
Ama ben onu sildim.
Telefondan mı? Senin şiirin hala aklında olmalı. Söyle.
Evet. Unuttuğun o anı birlikte geçirmiştik. Kalabalıkta yalnızım. Tek destekçim o. En sevdiğim gül benim ellerimde. Şimdi sabahı bekliyorum. Evimin yanındaki ağacın altında kayıp iki kalp buluşsa.
Umarım bu şiirde bahsettiğim şeyleri anlamaz.
Çok romantik. Özel biri için yazılmış. Doğru mu? Kim bu şanslı kişi Riddhima, senden hediye olarak şiir alan?
Kimse değil. Sana söyledim. Duygularımı kelimelere döktüm.
Güzel. Sebebi neyse çok güzel şiirdi.
Teşekkür ederim.
Sen uyu. Benim yapacak önemli işlerim var.
Tanrı'ya şükür şiirdeki mesajı anlamadı. Sabah olmasını dört gözle bekliyorum.
Yarın sabah çok özel olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Senin ve benim en son görüştüğümüz yerde.
Evimin yanındaki o ağacın altında iki kayıp kalp.
Bir kere daha. İkisi buluşacak. O kim? Neden aradı? Yarın sabah sırlar ortaya çıkacak.
Bu gece çabucak bitse. Sabah olmasını bekliyorum.
Evimin yanındaki ağacın altında.
Keşke kayıp iki kalp buluşsa. Bir kere daha.
Neşeli görünüyorsun. Bakıyorum sabah sabah süslenmişsin. İlginç. En sonunda bir eş olduğunu hatırladın, değil mi?
Nasıl istiyorsan öyle anla.
Bugün her ne yapacaksan yaptığın o şeyi ben de öğreneceğim Riddhima. Bugün gün boyunca senin gölgen gibi peşinde olacağım. Nereye gidersen git, kartal gözlerimle seni izleyeceğim. Kartal ava çıkıyor.
Biraz işlerim var.
Hayır. Hazırlanman bitmedi.
Nasıl yani?
Babaannem bir gelin sindur sürmeden eksik görünür der.
Ben yaparım.
Babaannem eğer sindur burnun üzerine düşerse koca karısını çok severmiş der. Ne oldu? Kocanın karısına sindur sürmesi haktır. Onunla sorunun mu var?
Evlilik denilen şeyde önce dürüstlük vardır.
Sana Ragini'den bahsetmiştim. Geçmişim benim doğrum. Bu dürüstlüktür.
Eksik şey gerçek değildir.
Günaydın babaanne.
<laughs> Günaydın. Sabahım senin yüzüne bakınca daha da güzelleşti kızım. İşte bak, turşu yapıyorum. Baharatların tadına bak lütfen.
Hayır babaanne, ben tadamam. Yoksa bugün oruç tuttuğumu bilmiyor musun?
Ah evet. Turşuyu yaparken bugün oruç tutulacağını unuttum kızım. Bu zamanda o güzelim bayramlarımız maalesef eskisi gibi kutlanmıyor canım. Biz gençken bütün kadınlar bir araya gelirdi. Bütün gece eğlenir, şarkılar söylerdik. Sonra elimize kına yakardık. Tatlılar yapılırdı. Sonra birlikte mabede giderdik. Çok eğlenceliydi. Ama şimdi... Ah aman boş ver. Bekle biraz. Bunu al. Bu senin ilk bayramın. Sana hediyem.
Sağ ol babaanne.
Ah, bekle. Ver. Umarım yapacağın işlere kimsenin nazarı değmez ve atacağın tüm adımlarını sağlam atarsın. Hı?
Teşekkür ederim babaanne. Bu şansa çok ihtiyacım olacak. Bu iş ne kadar çabuk biterse o kadar çabuk özgür olacağım ve dünyama geri döneceğim. Kabir'in yanına.
Söyle bakalım, hangi mabede gidiyorsun? Şoför seni bırakır canım.
Hayır babaanne, şoföre ihtiyacım yok. Ben yolun sonundaki mabede gidiyorum. Buraya çok yakın. Yürüyerek giderim ben.
<laughs>
Sana yardım edeyim, ver bana. Yağ döküyorum. Babaanne, turşunun içindeki baharatlardan çok senin ellerinin sihri daha lezzetli yapıyor. Aslında tıpkı oruç tutmanın ve tören yapmanın sevgiyle yapılması gibi. Sanırım mabedin yanında betel ağacı bulmam gerekiyor. Doğru biliyorum, değil mi?
Genç olmana rağmen her şeyi iyi biliyorsun kızım. Tamam, sanırım işim bitti. O zaman ben de seninle mabede gelebilirim.
Benimle gelirse Kabir'le görüşemem. Hayır babaanne, şimdiye kadar çok iş yaptın. Sen yoruldun, biraz dinlensen iyi olacak. Kendi başıma giderim, senin dinlenmen gerekiyor.
Ah, öyleyse Anupriya söyleyeyim, o gelsin. Olur mu?
Hayır, annem biraz önce dışarı çıktı. İnan bana, ben hemen gidip döneceğim. Söz.
Ben gelirim. Ona göz kulak olurum.
Yani eşlik, sana eşlik edeceğim. Hem bu yengemin burada ilk bayramı. Yalnız gitmesi olmaz. Zaman çok kötü. Belki sana bir şey olur.
Burada olman daha iyi. Siya geç uyandı. Onun banyo yapmasına yardım edemedim. Yapar mısın?
Sen bunu nasıl...
Riddhima çok haklı İşani. Hadi git Siya'ya yardım et.
Tamam babaanne. Bu neredeyse oldu. Şimdi git ve biraz dinlen. Olur mu? Görüşürüz.
Her zaman mutlu ol. Tanrı sana uzun ömür versin kızım.
Sağ ol babaanne. 93, 7.
Böyle bir numara bulunmamaktadır.
Ben yakın bir arkadaşımı arıyordum. Numarayı unuttum. Kalbim geceyle savaşır. Hevesle sabahı bekler. Evimin yanındaki o büyük ağaçta keşke iki kayıp kalp tekrar buluşsa.
Senin alnına sindur sürmek benim hakkım.
Evlilikte hak iddia etmeden önce dürüstlük olmalı.
İlginç. Çok ilginç bir bilmecesin Riddhima. Bu bilmeceyi çözmek çok eğlenceli olacak. İnan bana. Seni çözmek fazla zamanımı almayacak.
Kimsin sen?
Ben belediyedenim. Tüm alanı ilaçlamak için geldim. Bu yüzden...
Bir sahtekarın korkunç, korkunç ölümü. <laughs> Bu yeni kitabın adı olabilir. İyi mi? Ne yazık ki ben ünlü bir yazar değilim. Ben de tanıtım yapıyorum. Okumalısın.
Evet, ama adı çok ilginç. Çok ilginç. Mutlaka okuyacağım.
Harika.
Harika.
O zaman işine bak.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kabir'i göreceğim için çok heyecanlıyım. Kimsenin görmemesi için dua ettim. Neredesin Kabir?
Beklemek bu dünyadaki en zor şeylerden biridir. Bakalım bu kadar yalanı kiminle buluşmak için söylüyorsun sevgili Riddhima?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.